Merhaba arkadaşlar, Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün çömlekte kuru fasulye yapacağız. Evde, ocakta. Etli kuru fasulye olacak. Dilerseniz önce malzemelere bakalım, daha sonra yapımına geçelim. Şöyle akşamdan ısladığım bir su bardağı dolusu kuru fasulyem var. Bununla yaklaşık dört kişi rahatlıkla doyar arkadaşlar. yüz gram kadar dana parça etim var. üç yemek kaşığı zeytinyağımız var. Yarım yemek kaşığı tereyağım var. Bir tatlı kaşığı pul biberim var. Yine bir tane kuru biberim var. Pişerken içine atacağız. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçam var. Yarım yemek kaşığı da biber salçam var. Şöyle bir tane de kuru soğanımız var arkadaşlar. Kuru fasulyemizi tenceremize alıyoruz. Üzerine su ilave ediyoruz ve ön haşlamadan geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir kontrol ediyoruz. Şurada kenarlarda varsa köpükleri alıyoruz. Üzerinde oluşan köpükleri alıyoruz. Bunları süzüyoruz. Benimkinde çok fazla bir köpük oluşmadı. Onun dışında e, kaynama esnasında yukarıya çıkanlar oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir bardak çay bardağı soğuk su ekleyerek ısının her tarafa eşit olarak dengelenmesini sağlıyoruz. Fasulyelerimiz birazcık yumuşadıktan sonra kapatacağız ve süzme işlemine geçeceğiz. Fasulyemiz haşlandı. Etlerimizi hazırlayalım. Şöyle kaşığa gelecek şekilde yapalım arkadaşlar. Etlerimizi tenceremize yerleştirdik. Altını yaktık. Zaten tenceremiz sıcaktı. Şimdi şöyle bir yarım çay bardağı kadar, tam biraz az, hemen hemen su ekleyelim. Etlerimiz mühürlensin. Onlar mühürlenene kadar biz de soğanımızı doğrayalım arkadaşlar. Yine soğanımızı da yemeklik formatta doğrayacağız. Arkadaşlar etimiz suyunu çekti. Şimdi bu aşamada yağını ilave edeceğim. Şöyle üç yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyorum. Şöyle yarım yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum arkadaşlar.
Tereyağımız eriyene kadar etimiz şöyle bir çevrilsin. Evet, etlerimiz oldu. Şimdi soğanını ekliyorum arkadaşlar. Soğanımızı bir miktar kavuracağız. Evet, soğanımız kendini bıraktı. Şimdi salçalarımı ekliyorum. Bir miktar pul biberimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı. Yine bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, salçamız da kavrulma işlemi tamamlandı. Şimdi fasulyemizi ekliyoruz. Şöyle birkaç dakika fasulyemizi çeviriyoruz arkadaşlar. Artık suyumuzu ilave edebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Su miktarımız arkadaşlar fasulyemizin hemen hemen üzerini geçecek kadar olacak. Şöyle bir parmak, bir buçuk parmak, iki parmak, böyle bu kadar yeterli. Şimdi şöyle bir kuru biberim vardı. Bunu da ilave ediyorum. Biraz acı olsun diye. Evet. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Daha sonra tuzuna bakacağız. Çünkü salça da tuzlu olabilir. Eğer eksikse ilave edeceğiz. Şimdi artık kaynamaya bırakacağız. Eğer suyunda bir eksilme vesaire olursa sıcak su ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gönül ister ki bunu odun ateşinde yapalım. Fakat bizim imkanımız olmadığı için biz evde ocakta yapıyoruz. Siz normal tencereyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kaynadıktan sonra ben altını kısacağım. Artık ara ara kontrol edeceğim. Artık kuru fasulyemiz pişmek üzere. Bu aşamada bir çay kaşığı karabiberimi ekliyorum.
Şöyle bakalım. Çok lezzetli ve nefis gözüküyor. Görüntü harika arkadaşlar, muhteşem. Karabiberimizi ekledik. beş dakika daha böyle karabiberle beraber kaynadıktan sonra artık altını kapatacağız. Evet, kuru fasulyemiz servise hazır arkadaşlar. Yanında da olmazsa olmazı kuru soğanımız var. Eğer kanalıma abone değilseniz videoların sağ alt tarafındaki abone ol tuşuna basmanızı, videolarımın devamı için videomun sol tarafında bulunan beğeni tuşuna basmanızı rica ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum.